Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Tatarak ile Kosshik bire, Tatarak bir ile Kosshik bire kasılmaca. Ee, dün dün Koşi, Koşi, Koşi bir ile e, Tatarak bire kasılmaca yapmıştım. Bugün de Tatarak bir ile Kosshik bire kasılmaca diyor, yapıyorum. Ee, bu arada full Kagune'ye abanıyorum. Kagune'yi iki bin yaptıktan sonra birazcık güvenliğe abanıp sonra da fiziğe, sonra da hıza. Öyle öyle. Ee, ah, ah atamadı be, bir dakika. Ah, ah, ah. Arkadaşlar bu arada e, e, ben ilk başta böyle atıyordum. E'yi hiçbir işe yaramıyor diyordum. E, E'yi basılı tuttuğu ne kadar basılı tutarsanız e, tabi bunun bir sınırı var. Oraya kadar şey e, aa, gidiyor o zehir. Zehir değil, ateş. Alev. Yani animeden biliyoruz kardeşim, Takizawa'yı yakıyordu. Demo demo demo. Ama daha iyi hissettirdi. Ee, Takizawa'nın öyle bir repliği vardı, hatırlıyorum. Ee, aa, sıcak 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 sıcak. Sonra böyle kapıcası açılıyor ama daha iyi hissettirdi. Yani Takizawa'ya baykuş diyorlar. Neden olmasın? Ee, evet, Amon, Amon bu arada arkadaşlar ben bu Kagune'yle Amon kesemiyorum. Bug'la kesebiliyorum. Bunu bug'sız da bu, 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 bu her türlü Kagune'de bug'sız kesiliyor bu arada. Yani, yani daha kolay kesiliyor anlamında söylüyorum bunu. Aa, aa. Arkadaşlar bu arada çok aşırı çok uzun basılı tutmanıza gerek yok. Evet, full, full, full ateş. Evet işte o yüzden Tatarak bir Tatara ile oynamayın demişler arkadaşlar. Tatara sizi ateşler. Ben Tatara'yı çok sevdim. Ben bir ara Tatara havalı diye sanıyordum. Ondan sonra zaten sevmemeye başladım. Evet, yakında Eto keseceğim ama bu Kagune'yle Eto kesilir mi? Bu Kagune'yle bence Eto kesilmez. Bir denerim. Sonra Koshi ile keserim. Koshi ya da Takizawa. İkisinde de çok güzel bir sokuluyor. Ne? Ee, Ne yapalım ne yapalım, R C kasıyorduk aynen. Dediğim gibi çok boş yapmadan R C kasmaya devam edelim. Ee, şimdi bugün sekiz, sekiz milyon beş yüz bin R C'm var benim en az. Hatta dokuz milyon diyelim. Çünkü neredeyse sekiz milyon oldu. Ee, daha bugün ödevlerimi yaptıktan sonra döneceğim. Bu arada sabah şu an on, on altı geçiyor. Birazdan bahçede kahvaltı yapacakmışız. Stage yani. Ee, inşallah doğacak burada. Arkadaşlar buradaki doğ-, doğan ölsün. Gelirim vallahi. Allah Allah. Abi bir yere kaçmış. O yüzden doğmuyor. O kaçmış ölmemiş orada, bir dakika. Bak bak bak. Vay çakal seni. Yani. Ah. Çok eğlenceli oluyor bu arada ate-, ateş atmak da. Çok sevmedim ben. Sadece ateş atmak eğlenceli. Başka bir, başka bir numarası yok bence. Da. Bak. Ah. Bu arada ne kadar uzağa atarsanız o kadar, o kadar yavaş doluyor şeyi. Skill'e. Bakın Kagura'nız değmeden öldürebiliyorsunuz yani. Kagura skill'i ama değmeden öldürüyorsunuz. Yani birinci stage aşırı kötüydü zaten. Yani, em, <laughs> ne kadar kötü olduğunu anlatmaya gerek yok. Bu da çok güzel değil. Mesela Koşi'nin birinci stage'i bu ikinci stage'i olur. Tabii Koshi oynamayı biliyorsa bu da, bu da oynamayı, bu arada bu, bunu oynamayı bilmeyen yani benim gibiler. Çok rahat olur. V S'lerde falan. Ben rahat ölürüm yani. Ben ölmem diye bir şey söylemiyorum. Bu arada reputation'ım şey olmuş. Kas, kasmış. Yani ya. Ah, görevi yapmışım arkadaşlar yani. Ee, ben çok kötü bir şey yapmıştım. Tüm, tüm trainerları bitirmiştim. O zamanlar yedi yüz elli levellerdeyim. Ve aşırı pişmanım. Ee, zar zor kesiyorum. Yani zar zor level kasılıyor.
Yani şu anda benim Rize'de olmam lazımdı. Rize'ninkinde. Yani Rize'de dediğim. Rize'nin trainer'ında olmam lazımdı da. Ben hepsini bitirdiğim için. Zaten Yamori bir tık zor. Ee, Kaneki zaten en zoru arkadaşlar. Ama şey e, işkenceden sonra şu beyaz saçlar Kaneki'nin. Aa dur ya da takmayayım hiç koşu şimdi şey. Tatara ile kasılıyorum. Oha, Tatara'nın ışınlanmıyor. Onun bug'ı var, bir dakika. Bir dakika, nasıl nasıl yaptım? Ha. Olmuyor. Ee, neyse şimdi ben onu bir keseyim. Ee, çok kesim kesebileceğimi düşünmüyorum. O yüzden bug'la keseceğim. Şuraya bug'layayım ben bunu. Ya ciddi misin ya? Kardeşim bak. Ah. Tamam, Allah'tan oraya kadar gidiyor. Gel gel gel. Aferin. Gittin değil mi? Bu videoyu on beş dakikada bitiririm. Dünkü video gibi. Yükleyip aşağı inerim. Ee, bugün A F K'sında aşağı inerken A F K bırakabilirim. Ama daha güzel kasılmak istiyorum. X P geliyor böyle. Aa, güzelmiş. Bakın arkadaşlar o olayı şey... Aa işte bak o hatayı yapmayacak. Neyse canıma baktım. Bakın X P böyle böyle. Ta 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 ta. Ta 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 diye böyle. Bu arada ıı, bu Kaguma'yla ben şeyden sonra satarım ya. Like'ını ben bunun yerine alırım. Çok yüksek ihtimalle. Şu anda bu arada like'ına kasıyorum. elli dokuz milyon oldu yani. Yani like'ına kasıyorum arkadaşlar dediğim gibi. De hop hop. Ee, like'ını Lycan güzel bir makine da şey ya, etrafta dolaşmak güzel onunla. <laughs> Arkadaşlar yani. Yoksa Lycan çok aşırı güzel değil. Mesela kombolarını falan çok bilmiyorum. Mesela bence Gyakusatsu zor kesilir. Mesela Koshik'le kasılacağım o yüzden. Evet, bu arada çok güzel re-, şey X P geliyor. Onu çok sevdim. Aa bak biz bence böyle bakın. Oh, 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 tamam, tamam, tamam. Sıfır sıkıntı, sıfır sıkıntı. Hayır, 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 hayır. Ya oha Amon yani. Ha, Amon şurada. Neyse şöyle şöyle vurdum. X P gelme, gelmesi bittiğinde öldüğünü bileceğim. Öldüğünü anlamış olacağız. Evet, öldü. Evet. Şimdi hemen ruhunu emelim. Evet, sekiz milyon R C'miz oldu. Bu arada kaç? On beş dakikamız daha var. O yüzden hemencecik ben bir adet, e, Nishiki boss kesmek istiyorum. Şeyde de olmuş olabilir. Şurada da olmuş olabilir bu arada. Hemen şuraya bakayım. Ve burada da olmuş. Güzel. Çok güzel. Bayağı bir tank bu arada bu kabine. Ama bu arada bence F ile başlayın. Daha, daha mantıklı. Yani bence. Ee, zehirin içinden çıkartmamaya çalışın. Öğren, şu ana kadar oynayıp da öğrendiklerim yani zehirin içinden çıkarsa çok büyük sıkıntı. Ee, hatta, hatta E'nin de yanına götürmeye çalışın. Böyle bakın E'nizi attınız ya, bu, bu taraflara, E'nizi attığınız taraflara geçin ki daha çok zehir yesin. Ee, bu arada bunlar sadece öğrendiklerim. Ee, ikiye basıyorum. M şu an. Direkt F ile başlıyorum. Hop E E E diyorum. E dedim. Güzel. Ee, rahat öldü. Oo, daha dört dakikamız daha var. Okey. yirmi dört dakikada da bin iki yüz on iki level oldum.
Ee, ben böyle video dışında da dokuz milyona falan kasarım. Bu akşam belki yine video atabilirim. Ee, o Çınar'ın kanalında bir tane market vlogu yaptık. Ee, birazdan işte onun videosunu atacağım. Ee, arkadaşlar o vlog fena olmadı. Güzel bir vlogtu. Ben kamera arkasını çektim bu arada. O kendi normal vlogu çekti. Ben o yani bazı yerlerde durdurdu. Ben direkt full çektim yani. Benimki otuz otuzlu dakikalardaydı. Onunki on üçlü. Yani o bayağı bir yere durdurdu. Çünkü o normal bir vlog çekiyor. Bir de yürüyerek gittiğimiz için şey bir tık, tık daha uzun sürdü. Ama yürüyerek gitmek daha eğlenceli oluyor. Böyle konuşa konuşa gitmek. Çok güzel. Ah, annem arıyor. Efendim anne.
Mehmet Efe gelecek mi oğlum?
Niye indiler mi aşağı aşağı?
Mehmet Efe e, gel beğeneceksin de bak benim e, şeyde çekmecede ikinci katta mutfakta ilacım var. Bir onu getir, tamam mı?
Ha. Adı ne? Adı ne?
Böyle uzun
Kapsül gibi mi?
efektör, uzun uzun böyle efektör diye arkasında yazıyor. Bir de e, balkonda plastik dolap var ya, orada çekmecede plastik bardak var, onu getir gel.
Tamam.
Hadi.
Tamam hadi geliyorum.
Hadi bay bay.
Bay bay. Ee, arkadaşlar olmuşum. on iki level. Hemen videoyu Kokuneci'de başlattık. Burada bitirelim. Arkadaşlar Tatarak iki ile e, Kosshik bire kasmak. Yani Tatarak bir ile Kosshik bire kasmak. Bu şekildeydi ilk videomuz. Bu arada Goat, Goat kıyafetlerinden ta taktım. Bence güzel duruyor. Ee, görüşürüz. Bay bay.